Efendim hemen hemen herkesin yavaş yavaş artık hayatına giren o yapay zekanın bizi gelecekte susuz bırakabileceğini biliyor muydunuz?
7.06. Senin için buradayım. Trafik şu anda yoğun.
Her gün kullandığımız yapay zeka sohbet robotları temiz su kaynaklarını tüketiyor, belki de insanlığın sonunu hazırlıyor.
Yani kullanıyoruz her şeyimizde.
Aman çok kullanmayalım, suyumuz bitiyor.
Bilmiyorduk biz bunu.
Anlamam da kullanmam da.
Aman boşuna da kullanmayalım zaten. Kendi zekamız varken ne gerek var yapay zeka?
Aynen değil mi? Yapay olan bir şey güzel olur mu anneciğim?
Yapay zeka suyumuza göz dikti. Ünlü bir yapay zeka şirketinin CEO'su yapay zeka ile her etkileşim kurulduğunda bir çay kaşığının 15'te biri kadar su harcandığını söylüyor. Ancak uzmanlarsa bu oranın çok daha yüksek olduğunu belirtiyor.
Her 25 soruda yarım litre su tüketmiş oluyor. İşte bu durum su kaynaklarının tüketilmesine sebebiyet veriyor.
Kendin varsa kullan.
Doğru, Amerikalılar biliyorsunuz bu işi.
Bilmem, bizim Cumhurbaşkanı pek göstermez yani.
Kimdir sizin Cumhurbaşkanı?
Turuncu adam.
Ha, turuncu adam Trump.
Evet.
Ay, o adam bir garip geliyor bana.
O tamamen yapay.
Gündelik hayatımı planlamak veya gelecek hayatımı planlamak için kullanıyorum.
Peki yapay zekanın her 25 soruda yarım litre su harcadığını biliyor muydunuz?
Aa, hayır, bilmiyordum.
Örneğin ne haber, nasılsın, ev ödevimde yardımcı olabilir misin gibi her 25 soruda yarım litre su harcıyor. Oysa ki bu su boşa harcanamayacak kadar kıymetli.
Allah Allah. <laughs> Bunu gerçekten bilmiyordum. Nasıl oluyormuş yani?
Çünkü yapay zeka çok kuvvetli bir enerjiye ihtiyaç duyuyor. Bu enerjiyi sağlayabilmesi, soğutma işlemlerini gerçekleştirebilmesi için temiz su kaynaklarını tüketiyor.
Yani uzmanların görüşlerinin doğru olduğuna inanıyorum. Gerçekten işimi çok kolaylaştıracağını düşünmediğim zamanlarda kullanmıyorum.